Avrupalı Türkler cenazelerini Türkiye'ye gönderirken hangi sorunları yaşıyor? Avrupa Ekspres sordu, vatandaş yanıtladı.
Çünkü buradan Türkiye'ye cenaze götürmek ciddi bir meblağ tutuyor.
Esslingen'de düzenlenecek firmalar arası futbol turnuvasında iş adamları bu kez Küçük Kayra için gol atacak. Rotterdam'da sergilenen Kadınlık Bizde Kalsın oyunu tiyatro severlerden büyük alkış aldı. Avrupa Ekspres'in hukuk köşesinde bu hafta boşananları çok yakından ilgilendiren çocuk nafakası anlatılacak.
Çocuk nafakasında en önemli unsur ikiniz de ve yani eşlerin ikisi de Türk vatandaşı olsa bile çocuğun ikameti önemlidir.
Ve Avrupa'nın her köşesinden Avrupalı Türklerin gerçek gündemi Avrupa Ekspres'te. Avrupa Ekspres, Cumartesi akşamı Kanal 7 Avrupa'da.